Merhabalar, Semih Mutfağı'nda bugün yulaflı kurabiye çalışacağız. Oldukça besleyici, şekersiz, şekerin girmeyeceği birçok beslenme grubuna hitap eden bu yulaflı kurabiyemiz için beş yüz gram tane yulafımız mevcut. beş adet yumurta akımız, dört su bardağı, içinde üzüm, ceviz, incir ve kayısı bulunan karışımımız, bir adet büyük boy muzumuz, bir adet kabartma, bir paket kabartma tozumuz. Yulaflı kurabiyemiz için gerekli olan malzemelerimiz. Kurabiyemizin yapımına hemen geçiyoruz. İlk iş olarak yumurta aklarımızı tel çırpıcımızla güzelce çırpma işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta aklarımı güzelce tel çırpıcımla çırptım, köpürttüm. Ya üstüne ince dilimler halinde muzumu ekledim. Muzumu çatalla ezeceğim. Yumurta akımla özdeşleştireceğim. Sonra tel çırpıcımla tekrar çırpma işlemini gerçekleştirip muz yumurta akı kombinasyonumu tamamlayacağım. Gördüğünüz gibi sütümle yumurta aklarımı güzelce özdeşleştirdim. Şimdi diğer işlemlerime geçiyorum. Ana karıştırma kabımızda bulunan yulafımızı önümüze alıyoruz. Kurutulmuş meyve dört su bardağı demiştik. Meyve çeşitlerimiz incir, kayısı, üzüm ve cevizden oluşan yulafımızla harmanlıyoruz. Kabartma tozumuzu bırakıyoruz. Yulafımızla harmanlama işlemine devam ediyoruz. Akabinde yumurta akı ve muz karışımımızı bırakıyoruz ve güzelce harmanlama işlemine devam ediyoruz. Evet, bir ceviz büyüklüğünde bir yulaf topu alıyoruz. Şöyle hafif avucumuzun ayasında bastırıyoruz ve pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsimize koyuyoruz. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Dediğim gibi böyle küçük toplar halinde, fazla büyük kaçmayalım, küçük toplar halinde Avucumuzun ayasında şekillendirip bırakıyoruz. Yulafınızın eğer bu şekilde birbirine bağlanmasında sıkıntı yaşadıysanız yumurta akını takviye edebilirsiniz. Buradaki bağlayıcı unsur yumurta akıdır. Dolayısıyla orada herhangi bir paniklemeye gerek yok. Eğer yulafınız bizimki gibi bağlanmıyorsa birbirine, yumurta akını bir iki adet daha takviye edebilirsiniz. Evet, bunları bu şekilde top top hazırlıyoruz. Pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsimize, daha sonra fırınlama işlemine geçiyoruz. Yulaflı kurabiyelerimiz tepsimizde gördüğünüz gibi. Bu karışımdan, bu tariften kırk sekiz adet kurabiye elde ettim. Antiparantez bu bilgiyi de vereyim. yüz altmış derecede fırına süreceğim. Alt üst ısıtıcısı açık. on on beş yirmi dakika bilemediniz pişimini takip edeceğim. Yulaflı kurabiyelerimiz pişimini tamamladı. Gördüğünüz gibi çok fazla kurutmadan çiğnenilirliğini koruyacak şekilde pişimini tamamladı. Şimdi servise alacağız. Yulaflı kurabiyelerimiz sunuma hazır şekilde getirdik gördüğünüz gibi. Oldukça basit ama besleyici, pratik bir tarif. bir gram şeker girmeden meyvenin şekeriyle yeterli besleyiciliği sağlayan, içinde incir, kuru üzüm, kayısı ve ceviz barındıran, yumurta akı gibi protein barındıran güzel bir tarif. Değişik beslenme düzenine ve beslenme gruplarına uygun bir tarif. Oldukça da yapımı pratik, pişimi pratik bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Semih Mutfağı'ndan bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız.